Merhaba sevgili Boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi öncelikle kehanet destemi dağıtacağım. Bakalım güzel enerjilerin gelmesi dileğiyle diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzdeki günler için ilk kartınıza bakacak olursak Mucizeler kartı ile Kılıç Kralı kartı. Şimdi evet, hayatınızda zaten adı üstünde çok büyük, belki de hiç beklemediğiniz anda bir konuya dair hani böyle bir pıtırcık gibi bitecek mucizeler sizi bekliyor arkadaşlar. Ve bu işin içinde birazcık akıl, mantık ve stratejiyle alınan kararlar ya da bu şekilde hareket eden enerjiler söz konusu. Ne demek istiyoruz? Bir kart daha seçelim buna.
Değnek dörtlüsü kartı arkadaşlar. Özellikle bu ikiz alev hissettiğiniz, enerjisi hissettiğiniz bir kişiyle ilgili olmakla birlikte daha çok hayatınızdaki sağlam temelli ilişkiler, bir aile yapısı olabilir, partnerinizle yaşadığınız bir yuva durumu olabilir, iş yerinizde kalıcı olarak çalıştığınız bir iş yeri vardır. Buraya ya bir yere kalıcı olarak kendinizi girmek, ispatlamak istiyorsunuzdur, atıyorum o işe alınmak istiyorsunuzdur ya da belki de o iş yerinde zorlu bir süreçten geçiyorsunuzdur. Her halükarda ama burada şöyle bir enerji var. Bak, tamam mucizeler olacak ama bu mucizeleri sanki biraz da kendiniz yaratıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi başta akıl, mantık, strateji doğrultusunda hareket etmek size ya ciddi bir ilişkiye geçmek her manada ya da bu ilişkide bir sıkıntılı süreçten geçiliyorsa böyle bir kavramla ilgili bunları düzeltmek adına önümüzdeki günlerde sizi mucizeler bekliyor. Özellikle kendi yarattığınız mucizeleri tabii ki evrenin mucizelerinin desteklemesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle düşünün. Hani şey derler ya, önce sen elinden geleni yap sonra tevekkül et. Sanki öyle bir şey. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz, akıl, mantık ve strateji doğrultusunda hareket ediyorsunuz ve evren de size destekleyici nitelikte bu tavrınıza karşılık aynı enerjiyle size yaklaşıyor. Böyle bir gelişme olacak sevgili boğa burçları. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Gerçekten karıştırabiliyorum çünkü bu boğa burcu niyetine açılmış bir açılımdır arkadaşlar. İnşallah yanlış da söylememişimdir. Koç falan dememişimdir size. İkinci kartımızda tapınağı bulma kartı ki spiritüel yolculuk manasında ve büyük arkana ölüm kartı arkadaşlar. Bakın önümüzdeki günlerde sizi çok büyük bir spiritüel yolculuk, bir uyanış, kendinizi keşfetme, belki büyük bir değişim, dönüşüm, farklı bakış açıları gibi süreçler sizleri bekliyor. Hemen bakalım buna da. Ay, şuradan seçecektim. Değnek dokuzusu kartıyla beraber arkadaşlar. Bu korktuğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Kendinizi bir duvar arkasına aldığınız, savunmalı bir ruh hali içerisine aldığınız, aman zarar gördüm göreceğim deyip cesaret edemediğiniz bir konuya dair olabilir. Ve bakın burada da sanki yine bir pentagram gibi yine bir sanki ruhani, işte spiritüel bağlamdaki enerjileri anlatan bir işaret var. Önümüz <laughs> sanki kendisini cadılardan, vampirlerden neyse artık koruyor.
İşte dedim yani kendinizi korumak, yani koruma altına aldığınız bir konuya dair spiritüel bir yolculuğa çıkacaksınız. Acaba gerçekten kendimi korumam mı gerekiyor? Acaba gerçekten bana zarar verecek bir durum mu? Gibi gibi gibi. Ve açıkçası ben burada pozitife doğru büyük bir değişim, dönüşüm yaşayacağınızı, bunun da sizi savunmadan çıkartıp daha cesur bir hale getireceğini, belki de korkacak o kadar da fazla bir şeyin olmadığını görmenizi ya da zorluk neyle karşılaştığınızı düşünürseniz düşünün, bunun üstesinden gelebilme cesareti, yani o duvarın öte yanına geçebilme cesaretini gösterebileceğiniz değişim ve dönüşüme yol açacağını düşünüyorum. Bu spiritüel içe dönüşün sevgili arkadaşlar. Kolay olmayabilir, arayış süreciniz uzayabilir ama eninde sonunda sanki bu değneklerin arkasından çıkıyor gibi gözüküyorsunuz. Üçüncü kartımız inzivaya çekilme kartı ile beraber değnek ası. Şimdi bakın, tutku ve arzuyla yaratmak, başlatmak istediğiniz bir takım enerjiler var, bir enerji var. Fakat bununla ilgili en azından şu an için bir inzivada olabilirsiniz. Ne yapmalı, ne etmeli, doğru yolu bulmaya çalışan içsel ışığıyla. Çünkü bakın burada ateş enerjisi var. Bu ise karlı bir zemin. Karlı zeminde yürürken adımlarınızı dikkatli atmanız gerekiyordur. Kaygan olabilir. O yüzden de böyle bir inziva süreciniz var. Bir bakalım. Evet. Bu inzivadan çıkıyorsunuz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Ve bu inziva ile ilgili açıkçası sonuç itibariyle gelişecek güzel gelişmeler var gibi gözüküyor. Güzel haberlerin kapısını açacak enerjiler söz konusu gibi gözüküyor. Sizin hakkınızda, sizinle ilgili biri inzivadaysa bu kişi inzivadan çıkıp size bir teklifle ya da haberle gelebilir. Güzel bekleyen bir haberiniz var gibi gözüküyor. Her halükarda pozitif manada sonuç alacağınız, o tutkulu ve arzulu güzel başlangıcı yapabileceğiniz güzel gelişmeler, güzel haberleşmeler, inzivanın son bulması ya da önümüzdeki günlerde başlayacaksa bile çok fazla uzun sürmemesi, daha sonrasında dediğim gibi tutkulu ve güzel yeni yaratıcı başlangıçların olacağı bir süreç sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Güzel. Sizin hakkınızda inzivada olan biri varsa da her kim olursa olsun, az önce belirttiğim üzere o da inzivadan çıkıp size güzel bir teklif ya da haberle geliyor yeni bir başlangıç için. Dördüncü kartımız neşe kartı, mutluluk kartı ile beraber tılsım ikilisi kartı. Bir bakalım.
Çok güzel. Büyük Arkana Budala. Bakın arkadaşlar şimdi. Şu anda hali hazırda zaten bir konuyla ilgili bir karar vermeniz gerekiyor. Fakat başlamadıysanız bile önümüzdeki günlerde bir konuya dair bir kısa süreli bir ikilemde kalacaksınız. Ne yapmalı, ne etmeli, işte adım atmalı mı, durmalı mı, beklemeli mi, kalmalı mı, gitmeli mi? Bunları herkesin senaryosuna göre çoğaltabiliriz. Ama birazcık da tedirgin çünkü o hani nedir? O tılsımları aman yere düşürmemeliyim telaşı vardır insanda. Tabii ki bu bir metafor. Fakat önümüzdeki günlerde bakın sanki daha böyle pozitif bakan bir ruh hali içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Daha iyimser bakan, daha pozitif bakan, daha tabiri caizse mutlulukla bakan bir psikolojiniz olacak şu ikilemlerde kaldığınız konuyla ilgili. Ve bu bakış açısı size diyecek ki git ve o uçurumdan atla sevgili boğa burçları. Tabii ki aman öyle bir şey yapmayın. Yani riski göze al, en kötü ne olabilir ki? Hiç olmazsa denersin deyip sıfırdan riski göze alarak. Çünkü bakın budala kartında da aslında yine çocuksu bir neşe ve heyecan vardır. Çok genç bir enerjidir. Hani yaşlılığın ya da olgunluğun vermiş olduğu, görmüş geçirmişliğin vermiş olduğu temkinli yaklaşma durumu vardır ya, ama gençlerde ya da çocuklarda daha korkusuz bir enerji vardır. İşte sanki öyle bir enerji. Daha kendinizi mutlu ve pozitif hissedecek ve bu riskli ya da tedirginlik içerisinde olduğunuz enerji her neyse onunla ilgili riski göze alarak yepyeni bir adım atacak gibi gözüküyorsunuz sevgili boğa burçları. Güzel bir başlangıcınız var. Dedim yani şöyle düşüneceksiniz. En kötü ne olabilir ki? Hani denemeden bilemezsin. Sondan bir önceki kartımız Büyük Arkana Asılan Adam kartıyla zamanı geldi kartı arkadaşlar. Bakalım bu asılan adam siz misiniz? Sizinle ilgili birileri mi? Değnek Beşlisi kartı. Ben şöyle düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Kafanızda bir konuya dair bir sürü fikir çatışması var. Öyle mi olmalı, böyle mi olmalı vesaire dediğiniz ve farklı perspektiflerden bakıp değerlendirmeye aldığınız bir süreç, bir fikir, bir çıkış yolu aradığınız bir süreçle ilgili arkadaşlar. Bu kimileriniz için ağırlıklı olarak kendi iç dünyanızda, kafanızda yaşadığınız çatışmalı bir durum. Kiminiz için de bir ya da birden fazla kişiyle yaşadığınız ve çözüm bulmaya çalıştığınız tartışmalar, fikir ayrılıkları da olabilir bu arada arkadaşlar. Ama her halükarda bu asılan adam modundan sonra duran, bekleyen ve düşünen enerjiden sonra önümüzdeki günlerde hani vakit artık geldi diyerek Bir çözüm yolu bulma, çıkış yolu bulma gibi sonuçla karşılaşabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Kendinizin iç dünyanızda yaşadığınız bir çatışmalı ruh hali ise bu, tamam buldum, şöyle yapacağım diyebilirsiniz. Ya da biri ya da birileriyle yaşadığınız eğer bir fikir çatışması ve münakaşaysa eğer bu anlaşmazlıksa yine buna belki de bir empati kurabilme karşılıklı süreci gerçekleşebilir. Biraz daha anlayışla yaklaşma süreci gerçekleşebilir. Ve hani artık vakit geldi dercesine orta yolda buluşma, anlaşmazlıkları ortadan kaldırma, uzlaşmak gibi, yani uzlaşma vakti geldi gibi bir süreç yaşanabilir. Karşılıklı bir empati kurma sürecinden sonra sevgili boğa burçları. Ama öncelikle böyle bir asılan adam moduyla değerlendirme, empati kurmaya çalışma, anlamaya çalışmak gibi bir süreçten geçilecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Son kartınıza bakacak olursak akışta kartıyla kupa altılısı kartı yine çok güzel. Her şey bakın yumuşak bir şekilde seyrediyor kartıyla kupa altılısı. Bu özellikle ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biri olabilmekle birlikte aranızda genel duygusal bir bağın olduğu, belki hatta araya bir özlem ya da hasretin girdiği ya da iletişim kanallarının en basitinden tıkandığı biri olabilir. Fakat önümüzdeki günlerde bu kişiyle aranızdaki enerjiler yumuşayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet. Kesin ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biri, öyle söyleyeyim arkadaşlar. İki ruh eşi bağlantısı yan yana çıktı. Kupa ikilisi ve kupa altılısı kartı ile beraber aranızda sorun olan, ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz ya da tıkanmışlık gibi bir enerji olan biri varsa eğer, özellikle ister partneriniz olsun, ister çok yakın arkadaşınız olsun, ister partner adayınız olsun, daha çok tabii ki partnerlikle ilgili olma ihtimali yüksek. Aranızdaki o enerjiler daha yumuşak bir enerjiye, daha kolaylıklı bir enerjiye doğru ilerleyecek sevgili boğa burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.